Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane ayraç yapımını göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Elif gösterecek. Hani Elif video çekecek. Ben bu videoda olmayacağım. <laughs> Sadece konuşacağım arkadaşlar. Öncelikle Bizim Elimizden Herşey kanalıyla ilgili çok az bir bilgi vereceğim. Daha çok kendin yap ağırlıklı olacak ama yine de challenge'lar olacak. Zaten daha ayrıntılı bilgi istiyorsanız açıklamalar kısmına bakarak bunu görebilirsiniz. Hemen Elif malzemelerimize geçsin.
İlk önce şu şekilde ben 3 adet keçeli kalem kullandım. Arkadaşlar siz farklı bir boya da kullanabilirsiniz. Sonra bir makas. Bu şekilde süslemek için çıkartmalar. Pirit. Kağıt. Kare şeklinde olacak kağıt. Şöyle desenli bandım var. Böyle bir boyutuna göre ayarlanmış kağıt. Şu şekilde defter kapağına ihtiyacımız var. Karton da kullanabilirsiniz. Ve ilk o zaman arkadaşlar hemen ayraçları yapmaya başlayalım. İlk yapacağımız ayraç bu şekilde bir ayraç olacak. Hemen onun malzemelerine geçelim arkadaşlar. Şu şekilde bir kağıt lazım. Kare şeklinde olacak. Buna dikkat edin. Şimdi bunu katlıyorum üçgen şeklinde. Ve iki üçgenin alt köşelerini alıp en üst köşesine birleştiriyorum. Diğer köşeye de aynı işlemi yapıyorum. Ve bakın oldu şu anda. Şimdi arkadaşlar bunu açıyorum. Ve burada oluşan şekillerimiz var. Burada iki tane üçgen, bir tane de kare şekli oluştu. Bu kare şeklinin bir katını alıp aşağıya birleştiriyorum. Şimdi şu iki tarafı da alıp buradaki kalan boşluktan içeri sokuyorum. Bu şekilde. Diğer kısım için de aynısını yapıyorum. Bu şekilde. Evet. Şu anda hazır. Şimdi bunu üzerine istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben şekillendirip geleyim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şekilde yaptım. Evet, böyle oldu. Siz eminim daha güzel yapacaksınızdır. Şimdi ikinci ayraca geçelim. İkinci ayraç için bu şekilde defter lazım. Defterin kapağı. Ben buradan kestim arkadaşlar. Şu şekilde kalıp çıkarttım. Siz de çıkartabilirsiniz. Şimdi bu kalıbı kaplayacağız. Ben bunu videoya başlamadan önce bunun için bir kalıp kesmiştim. Şimdi o kalıbı ben kaplayacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum kaplayıp bunu. Arkadaşlar ben şimdi onu kaplamak için kağıdın ölçülerini aldım. Şimdi pirit lazım. Piridi açıyorum ve hemen Buraya sürelim kağıdımıza. Kaba da sürebilirsiniz ama kapta daha az pirit olur. Bu yüzden hem kağıda hem kaba da sürebilirsiniz. Hemen yapıştıralım. Arkadaşlar sıvı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz ama sıvı yapıştırıcı üzerinde iz bırakır. Bu yüzden ben pirit kullanmayı tercih ettim. Arkadaşlar ben şimdi bunu süsleyeceğim. Süsleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu süslemek için şu şekilde çıkartmalar ve bant kullanacağım. İlk önce anlatayım, süsleyip geleyim sonra. Şu şekilde bantları üst ve altına geçireceğim. Üzerine de nazar boncuğuyla gülen yüz yapıştıracağım arkadaşlar. Ben şimdi hemen süsleyip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben süsledim. Bu şekilde oldu. Şöyle gördüğünüz gibi emoji. Burada emoji değil, gülen yüz. Altında nazar boncuğu var. Bu şekilde üzerinde şekilde desenli bantlar var arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Diğerini de göstereyim arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, ayraçlarımız bitti. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.